Londra'dan herkese selam arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz ve bugün ilk defa geldiğim bir şehir olan Londra'yı beraber keşfedeceğiz. Tek başıma değilim. Gizem'le geldim.
Merhabalar.
Otele giriş yaptık, eşyalarımızı bıraktık. Şimdi e, Mayfair'e gidiyoruz. Yemek yiyip karnımızı doyuracağız ve biraz etrafı keşfedeceğiz. Öyleyse orada görüşelim. Klasik siyah Londra taksisi. Arkasında kırmızı telefon kulübeleri. <laughs> Şurada da iki katlı Londra otobüsleri. Londra'nın en klasik şeylerini hemen gördük. Bize tamam şimdi Londra'dayız dedirten bu detaylardan sonra yürüyüşümüz daha da güzelleşti. Çünkü rotayı takip ederken birdenbire Londra'nın en büyük parkı Hyde Park'a çıkıverdik. Havanın da güzel olmasıyla etrafta güneşlenen, bisiklet süren, kitap okuyan bir sürü insan vardı. Hatta biz de dedik ki buraya tekrar gelelim, kendi yiyeceklerimizi alalım, küçük bir piknik yapalım ama fırsatımız olmadı. Artık siz giderseniz bizim yerimize de bu parkta piknik yapın. Parkta bir diğer çok sevdiğim şey de ördekler ve kazlardı. Çok fazla vardı bunlardan ki ördek benim en sevdiğim hayvandır arkadaşlar. Fish and Chips için rezervasyonumuz sekiz buçuktaydı ama yarım saat erken geldik. Bu sebeple Gizem beni zaman öldürmek için harika bir yere götürdü. Hatta öyle güzeldi ki bence asıl gideceğimiz yerden daha ilgi çekiciydi. Mercato Mayfair isimli bu yer bin sekiz yüzlerde inşa edilmiş bir kilise ama daha sonradan yeme içme alanına dönüştürülmüş. İçindeki standlarda farklı dünya mutfaklarına ait pek çok lezzet var. Hatta baklava bile var arkadaşlar. Biz sonrasında yemeğe gideceğimiz için sadece içecek aldık ve kilisenin terasında biraz oturduk. Şimdi kilisenin terasına çıktık. Terası da varmış ve ben yer bulamayız sanıyordum ama yer bulmayı başardık. Çünkü cuma günü olduğu için inanılmaz kalabalık. Ee, ama şanslı günümüzdeymişiz. Bira da çok iyi geldi. Bütün yorgunluğumuzu aldı. Cheers. Ama hala çok açım. Şöyle güzel doyurucu bir yemeğe ihtiyacım var.
on beş dakikamız var.
on beş dakika tamam. on beş dakikada rahat rahat biralarımızı içeriz. Zaten gideceğimiz yer de buranın hemen yanında. Onun da ismini açıklamaya yazarım. Ee, gider güzel bir fish and chips yeriz. Lütfen şu masa bizim masamız olsun. Lütfen şu masa bizim masamız olsun. <laughs> Bizim masamız olamadı orası maalesef ki. <laughs> Bence içeride oturacağız o zaman. Öyle hissediyorum.
Mayfair Chippy ödüllü fish and chipsiyle ünlü bir restoran. Fish and chips de Londra'nın klasik lezzeti olarak geçiyor. Aslında kızarmış balığın yanında patates gibi düşünebilirsiniz. Çok komplike bir şey değil. Balık olarak morina balığı veya mezgit seçebiliyorsunuz. Yanında da üç tane farklı sos geliyor. Bunlar püre haline getirilmiş bezelye, tartar ve köri. Benim ilk defa denediğim bezelye sosu oldu. Patatesle uyumlu olmaz sanmıştım ama gayet de uydu.
Ice tea.
Ice mi?
Hı. Şimdi arkadaşlar ilk günü kapattık. Otele geldik. Otelimiz inanılmaz İngiliz bir otel gerçekten. Zaten girişinde şey var. Kraliçe Elizabeth'in portresi var. Koridor boyunca da böyle önemli herhalde İngiliz kraliyet kişiliklerinin portreleri var. Göstereyim. <laughs> Aynen, o kadar bilmiyorum ki kimler ama niye bilelim zaten kanka. Onlar biliyor mu bizim şeylerimizi? Bu şu an otelin barındayız. Sadece biz varız. Marketten şöyle bir çikolata aldık. Ben portakallı çikolata çok severim. Gizem de bunu o yüzden bayağı övdü. Bir de ikimizin de çok sevdiği şöyle sirkeli şey aldık.
Aa.
E, cips aldık. Aa, çok güzelmiş ya.
<gasps> Oo.
Tamam, gerçekten bayağı orijinalmiş. Ben şu an çok beğendim. Bu var ya tam bir bayram çikolatası.
Değil mi?
Aynen. Güzel.
Yani bundan hediye
İkinci günden günaydın arkadaşlar. Kahvaltı yapmaya geldik tatlı bir mekana. Bugün programımızda çok heyecanlı olduğum bir şey var. O da Harry Potter temalı yürüyüş turu. Genel olarak böyle rehberli yürüyüş turlarını ben çok seviyorum yeni bir şehre gittiğimde. Çünkü şehri ana hatlarıyla baştan birisi size anlatmış oluyor. Diğer günlerinde de aslında siz kendiniz üzerine bir şeyler ekliyorsunuz. Bugün de Harry Potter temalı bir turla <laughs> Gizem geldi, beni çekiyor. Ne diyordum? Bir dakika, dikkatim dağıldı. Aa. Bugün de aslında öyle bir yürüyüş turu aldık. Sanırım iki üç saatlik bir tur olacak ama Harry Potter temalı. E, Rehber bize böyle filmde geçen önemli yerleri falan gösterecek. Şimdi kahvaltımızı yapacağız ve oraya gideceğiz. Hem şehrin aslında merkezi yerlerini de görmüş olacağız. Çünkü dün geldik ama sadece Mayfair tarafına gittik. Bu arada turun da linkini aşağıya bırakacağım. Eğer ilginizi çekiyorsa siz de bakabilirsiniz. Sağlıklı kahvaltı dedik, hakkını veren bir tabak oldu. Çünkü tabağın yüzde doksanı salata. Okay.
Saint James Park aslında çok güzel yerler. Buralar falan çok güzel. Yürüyebilirdik ama.
Diyorum ki durağın ismi niye Monument? Bu yüzdenmiş işte, al sana Monument. Şimdi Harry Potter e, yürüyüşüne bir saat var. O bir saatte de dedik ki gidelim biraz e, nehir kenarında oturalım, nehir manzarası görelim. Çok güzel bir yere çıktık, Thames Nehri'nin önüne. Şimdi şu arkamdaki köprü arkadaşlar, bu genellikle e, London Bridge sanılan bir köprüymüş. Çünkü çok ikonik böyle, hani Londra deyince akla gelen köprü bu köprü. Hatta sanırım yanlış hatırlamıyorsam bu Black Eyed Peas'in bir şarkısı vardı, London Bridge diye. <laughs> Orada da geçiyor olabilir. Belki kafa karışıklığına o şarkı sebep olmuş olabilir. Ama o Tower Bridge'miş. Asıl e, London Bridge şuymuş. Şu. Yani çok e, şaşalı bir köprü değil, normal bir köprü.
Nehirlerin rengi beni çok üzüyor gerçekten. Şu an Gizem'le tam şeyiz. Ben YouTuber, sürekli video çekiyorum. Gizem de sürekli <laughs> telefonu dikey olarak bir yere koyup e, video fotoğraf çekiyor. Çünkü o da e, şey Instagrammer. Ay kızın arkasını şeyini çıktım. Heh, fotoğrafını bozdum neredeyse. <laughs> Kahverengi Thames Nehri'nin yanında yürüyüş.
İngilizlere sorsan bizim gökyüzümüz gri diye nehrimiz de gri derler ama hiç alakası yok. Gökyüzü masmavi.
Aynen <laughs> ama nehir hiç masmavi değil. İşte her yer bir boğaz değil.
Aynen.
<laughs> Aynen London Bridge. Arkadaşlar bu şehrin kalabalığı ne böyle? Hı. Şimdi geldik arkadaşlar Harry Potter turu için e, ekibin toparlanmasını bekliyoruz. Heyecanlıyım. <laughs> Hadi bakalım.
Okay. Please be Gryffindor.
I think you're at Hufflepuff.
Oh, Ravenclaw as well. Ravenclaw.
Ah! Same club. Yes.
Arkadaşlar şimdi hangi evden olduğumuza karar vererek başladık. Ben e, Ravenclaw çektim. Gizem de Ravenclaw çekti. Ve e, üçüncü filmin ismi nedir diye sordu. Ben hemen atladım Prisoner of Azkaban diye. Ve Ravenclaw'a e, puan kazandırdım. Şu an <laughs> çok şeyim, tam bir örnek öğrenciyim. <laughs>
Guys know a witch or wizard who was imprisoned in Azkaban?
Sirius Black!
Wow! Okay, you all get the point.
Yine point kazandırdı Merve bize.
Aynen. Ben tam bir nerd'üm arkadaşlar. Kadının sorduğu bütün soruları bildim şu ana kadar. Hepsini çekemedim ama önce şey sordu. Who is the god of Azkaban dedi.
Evet.
Ben de dedim ki Dementors. Ama şey biraz zor oluyor. Ben mesela Türkçelerini biliyorum. İngilizcesi aklıma gelmiyor. Ruh emici geldi benim aklıma mesela. Sonra ama dedim Dementor'dı bu. Biraz oradan hız kaybediyorum ama yine de her şeyi bildiğim için kendimle çok gurur duyuyorum.
Güzel cevap verdin.
Aslıyorum her şeye. <laughs>
Because this bridge used to be the most hated bridge in the whole of London, and it was nicknamed the Wibbly Wobbly Bridge.
Harry Potter filminde geçen önemli yerleri rehberimizin anlatımı ve bir yandan da tabletinden ilgili sahneleri göstermesi eşliğinde bir bir gezerken Melez Prens filminin başında Ölüm Yiyenler tarafından yıkıldığını gördüğümüz Millennium Köprüsü'ne geldik. Bu köprünün sonunda mimarisiyle göz kamaştıran Saint Paul Katedrali'ni de görüyoruz. Rehberimiz Hogwarts'taki spiral merdivenlerin burada olduğunu söyledi. Bu arada bu katedral gerçek hayatta da Prenses Diana'nın evlendiği katedralmiş.
Şimdi arkadaşlar biz güzel güzel turumuzu yapıyorduk. Diagon yolu falan geziyorduk. Sonra bir baktık bizim ekip yok. <laughs> Ekibi maalesef ki kaybettik ve çok kalabalık bir beş yol ağzı gibi bir yerdi. Biraz bakındık ama bulamadık. Yani umudu kestik. Neyse sağlık olsun. Şimdi yemek yiyelim dedik çünkü bayağı yorulduk. İki buçuk saattir falan yürüyoruz. Nereye gidecektik? Covent Garden.
Covent Garden. Geldik aslında.
Geldik.
Londra'nın merkezinde yer alan ve çok canlı bir bölge olan Covent Garden'ın tarihi on yedinci yüzyıla kadar gidiyormuş. Burası eskiden bir sebze meyve haliymiş. Şimdi ise pek çok designer markaya ve restorana ev sahipliği yapan bir buluşma noktası. Biz de burada ilk boş bulduğumuz yere oturduk ve pesto soslu makarna ile şarap söyledik. Covent Garden'a bayılsam da gittiğimiz restorana pek bayılmadım. O yüzden bunun ismini paylaşmayacağım. Ama aynı yerde yer alan ve bana çok önerilmiş başka bir yerin ismini açıklamaya bırakıyorum.
Aşırı tatlı bir olay. Canlı D J. Her köşeden ayrı bir müzikal çıkıyor bu arada. Londra müzikalleriyle de bayağı ünlü.
Müzikale gitmek istiyorum.
Cıvıl cıvıl ya her yer.
Zor buraya, evet.
Bak şurada da bir şey dönüyor. Orada da bir sıra var. Şey fark ettim arkadaşlar, öyle bir şehir ki sıkılmaya imkan yok gibi. Çünkü sürekli bir şey oluyor. Sürekli insanlar bir yerlere gidiyorlar, bir kalabalık, bir yerde bir tiyatro, bir yerde bir müzikal. Yani dolu dolu gerçekten. O açıdan bayağı güzel bence. Yani büyük şehir olmanın artısı bu bence. <laughs>
Her şey için çok fazla seçenek var. Mesela dünya mutfağı var. Canınız mesela Tay yemeği çekti, Vietnam çekti. İşte İtalyan zaten her yerde var.
Evet, çok yaygın. Hani her şeyi bulabiliyorsunuz. Tam bir büyük şehir bence.
Evet, her şeye ulaşmak kolay burada.
Aynen.
Canı sıkılması zor dediğin gibi, evet.
Canının sıkılması imkansız bir şehir bence.
Evet.
Ama tabii ki büyük şehir olmanın biraz eksileri de var. İnsanı biraz yorması gibi.
Biraz yorulduk.
Aynen ama artılarına odaklanacağız. Bence mis gibi şehir şu an. Ben çok güzel bir cumartesi geçiriyorum yani.
Evet, çok güzel.
Bayağı beğendim. Bayağı beğendim.
Pub'ları da çok güzel. Bir pub'a gitmemiz lazım artık.
Evet. Ne güzel görünüyorsun maşallah.
Teşekkür ederim. Sen de öyle.
Selam arkadaşlar. Cumartesi akşamı dokuz buçukta oteldeyiz. Ee, çünkü çok yorulduk. İki, iki gündür yirmi bin adım atıyoruz günde. Artık yani ayaklarımıza kara sular indi. Yarın da erkenden kalkacağız. Ee, otel gezeceğiz falan. Ay otel gezeceğiz <laughs> diyorum. Müze gezeceğiz. Kapanmış yani beyin artık, gerçekten çok yorulmuşum. <laughs> Bugünü biraz böyle otelde sakin sakin geçirelim. Akşam yemeğimizi de otelde yiyelim dedik. Çünkü bir de Londra bayağı pahalı arkadaşlar. Yani benim şu ana kadar gittiğim en pahalı yer Londra.
Her çıktığımızda çok fazla bir şey yemesek de ve verdiğimiz paraya değmese de çok pahalıya patlıyor.
Evet. Evet.
Neyse, sonuç olarak dedik ki biraz bütçeyi şey yapmamız lazım. Daha birkaç gün daha buradayız. O yüzden markete gittik. Marketten on yedi euroya, euro diyecektim pardon, on yedi pound'a aldığımız bir sürü şey göstereceğim şimdi. Başla kanki. <laughs>
Güzel bir şarabımız var. Beyaz şarap.
Bir şişe şarap.
beş pound.
yedi buçuk pound.
İn, Aa, indirim vardı ama beşe geldi bu.
Hayır, bu gelmedi kız. Bu yedi buçuktu. Diğerleri beşti. Meal meal beş beşti.
Aa, okey. Tamam.
Bunu yedi buçuk verdik.
Tamam. Yedi buçuk.
Ee, neye on pound verdik? Şimdi onu göstereceğim. Sushi. Bayağı fazla da yani.
Bayağı var.
Altılı sushi.
Doyarız. Su.
Su.
Mango.
Mango. Bir de portakal suyu aldık.
Ha.
Ee, otelde maalesef ki buzdolabı yok. O yüzden bu oteli önermiyorum. Ee, portakal suyundan camın dışına koyduk. Orada şey olsun diye. Sabaha kadar e, soğuk kalsın diye.
Sabaha kadar soğuk kalsın.
Böyle. Eğer doymazsak Pringles'ımız da var. Müzik falan açacağız. Odada takılarak e, geceyi bitireceğiz. Aa, edamameyi gösterdim mi? Edamame de aldık.
Aa, onu da mı aldık?
Bunu da aldık.
Sanki bıraktık gibi hatırladım son anda. Nice.
Yok, bırakmadık kanki. Bunu da aldık. Güzel. Asian Asian yeriz.
Tamam.
Ben bunu nasıl yiyeceğimi uzunca bir süre bilmiyordum. Hatta kabuğuyla falan yemeye çalışmıştım restoranda.
Nasıl yiyorsun? Böyle yiyorsun.
Ama kabuğunu çıkarıyorsun ya.
Tam kabuğunu yemiyorum ki.
İşte ben yedim. <laughs> Bilmediğim için yemeye çalışmıştım.
Hmm.
Sonra yenilmediğini öğrenmiştim. Etrafımda kimsenin yemediğini fark etmiştim ve kendimden çok utanmıştım.
Hmm.
Çünkü fasulyeye benziyor ve biz Türk'üz. Türkler fasulyeyi yer abi. Ben nereden bilebilirim sadece içini yiyeceğimi?
Hmm. Ya muhtemelen yeniyordur da tabii. Bu az haşlanmış olduğu için mideye rahatsız eder.
Neyse. İnsan her şeyi deneyerek öğreniyor yani. Bunu da böyle öğrenmiş olmuştum.
Hı hı. Hmm.
Öyle arkadaşlar. Ee, o zaman eğer ikinci kısmını çekersem videonun ikinci kısmında, eğer çekmeden aynı videodan devam edersem de yarın görüşmek üzere. Şey olsun. Chill olsun. Polis değil.
Hı hı.
Cheers.